İkinci yarıya 3. periyoda Anadolu Efes başlayacak. Can Mumcuoğlu bıraktı. Can Mumcuoğulları. Ya anlayın siz. Mumcu. <laughs> Çınar Efe, Deniz Efe, Can 3 sayılık olmadı. Rebound Yavuz çekti, top oyun dışında. Efes hücumu devam edecek. 14 saniye hücum süresi. Çınar Efe. Çınar Efe bıraktı. Can çıktı 3 sayılık çizgisinden, olmadı. Deniz Efe çekti ama top Kaan'da kaldı. Kaan'la geldi. Hücum İhtisas'ın Kaan Akdeniz Ali Emre'ye vermek istedi. Çınar Efe dokundu, kazandı. Deniz Efe bıraktı bası Can. 33-29 Efes üstünlüğüyle kapattık ilk yarıyı. Çınar Efe steps yaptı kararı var. Bahçeşehir Basketbol İhtisas başlayacak oyuna. Kaan ve Ali Emre. Ali Aras, özür diliyorum. Ali Aras. Kaan yükseldi. Tekrar Ali Aras. Gönderdi 3 sayılık atışı. Farkı 1'e indirdi. Bahçeşehir Basketbol İhtisas'ta 33-32 skor. Çınar Efe ve Deniz Efe. Deniz Efe geldi uçum alanına. Deniz Efe içeride. Şutunu kullandı. Olmadı. Yavuz aldı reboundu. Ali Aras da çıkıyor yeniden hücuma. Basketbol İhtisas Ali Aras indi dibe. Ali Aras döndü yukarıya Kaan'a. Kaan Akdeniz. Kaan Akdeniz penetresi. Çınar Efe faulü var. İki serbest atış kullanacak Kaan'la faul çizgisinden Basketbol İhtisas. 33-32. İlk atış gelecek. Beraberlik gelir mi? Geldi. 33-33 skor. Kaan ikinci ve son atış. 2'de 2 ile döndü. Öne geçirdi. Bahçeşehir Basketbol İhtisası. Çınar Efe ve Deniz Efe. 34-33. Çınar Efe geldi. Deniz Efe. Çınar Efe. Gitti içeri. Faul düdüğü var. Bu kez Kaan faulü yapan oyuncu. Kaan Akdeniz. Çınar Efe iki atış kullanacak Anadolu Efes adına. Çınar Efe ilk atış olmadı.
İkinci atış olmadı. Rebound'u çeken Ali Emre var. Ali Emre bıraktı Ali Aras. Ali Aras da geliyor. Bahçeşehir Basketbol İhtisas. Çınar Efe baskısı, yüksek pas Kaan'a. Kaan Akdeniz döndü. Kaan Akdeniz turnikesi var. Üst üste Kaan basketleri. 36-33'e getirdi skoru Bahçeşehir Basketbol İhtisas. Deniz Efe ve Çınar Efe. Deniz Efe. Yüksek Can. Döndü Çınar. Çınar Efe, Ali Aras baskısı. Top sekti. Kaan yerde. Kazandı, Ali Emre'ye bıraktı. Ali Emre dönemedi. Ali Emre şimdi indirdi. Mithat turnikesi çok yüksek olmadı. Çınar Muslu aldı reboundu. Bıraktı adaşına. Çınar Efe. Bıraktı pası Deniz Efe. Şut gösterdi. Yaklaştı. İki sayılık olmadı. Seken rebound. Ali Emre'nin Ali Aras. Ali Aras geldi. Ali Aras turnikesi. 38-33. Mola var. Tolga Koç'tan farkı 5 sayı yükseltti. 3 sayı geride başlayıp 3. periyoda Basketbol İhtisas. Ege Gültekin, Murat Ege oyundalar. Mola dönüşünde Anadolu Efes'te Ege Gültekin, Kaan baskısı var. Ege geldi. Turnike olmadı. Ali Aras nefis maç çıkarıyor bugün. Kaan Akdeniz. Ali Aras'tan bahsettim. Nefis maç çıkarıyor diyor. Ali sonradan Kaan sonradan açıldı. Ama iyi açıldı. Yavuz pası var. Ali Emre geldi. Ali Emre turnikesi olmadı. Rebound tekrar Ali Emre'nin, döndü Mithat'a. Mithat turnikesi olmadı. Tekrar Ali Emre, faul düdüğü var. Hayır, savunmadan çıkmış top. Faul düdüğü yok.
Bana göre var da <laughs> hocama göre yok. Ali Aras da başlayacak tekrar Bahçeşehir Basketbol İhtisas. Kaan çıktı boşa. 2 sayılık Kaan Akdeniz olmadı. Seken rebound Ali Emre'nin. Ali Emre döndü. Ali Aras. Ali Aras. Ali Aras indi. Ali Aras şutu olmadı. Topu içeride tuttu Yavuz ama Murat Ege var orada. Kaan dokundu. Top Murat Ege'den dışarıda kararı var. Ali Aras'la başlayacak oyun yeniden. Kaan çıktı boşa. Çınar dokundu. Kaan kaptırmadı topu. Kaan Akdeniz geldi hücum alanına. Bıraktı pasını Ali Aras. Kaan gönderdi şutunu. Olmadı, Deniz Efe çekti ama dışarı çekti topu. Ali Aras. Kaan çıktı boşa. Ayak çizgide Kaan'ın. Orada bir siyah çizgi var. Çocukları o çizgi sistemi bozuyor. Hep çizgiye basıyorlar. Ege Gültekin. Kaan karşısında Ege'nin. Ege dondu terse Deniz Efe. 3 sayılık Deniz Efe olmadı. Top direkt oyun dışında. Bahçeşehir Basketbol İhtisas başlatacak oyunu. Kaan'la başlattı Mithat. Ali Aras. Ali Aras geldi hücum alanına. Ali Aras. Ali Aras indi. Ali Aras. Top yere değdi mi? Steps olur normalde. Ali Emre şutu var. Olmadı. Top oyun dışında. Top yere değdi mi hocam? Eldeyken steps olur normalde. Yani dribbling yap. Durdu. Topu eline aldı. Yere değdi mi top bir daha? Steps olur. Çınar Efe. Deniz Efe. 43 yıldır biliyorum kuralları. Benim bildiğim bu. Deniz Efe atışı olmadı. Döndü. Ege Gültekin indirdi. Top dışarıda. Mehmet Furkan, Ege Gültekin değişikliği Anadolu Efes'te. Mithat başlattı oyunu. Ali Aras da geliyor hücuma. Bahçeşehir Basketbol İhtisas Kaan'a yüksek pas. Kaan. Kaan indi. Döndü. Ali Emre yükseltti. Mithat, Ali Aras 3 sayılık. Ali Aras olmadı çemberde seken top oyun dışında. 5 dakika 13 saniyemiz var. 3. periyotta kalan süre Anadolu Efes başlatacak oyunu. Herkes hücum alanına gitti. Çınar Efe çağırdı da geldiler. Deniz Efe. Deniz Efe.
Mehmet Furkan. Deniz Efe. Murat Ege. Murat Ege baskı. Ali Emre baskısı. Murat Ege kaptırmadı topu. Ali Ege rakibin üstünden aldı. Gönderdi hücum alanına Kaan'a. Mehmet Furkan sırtında döndü pası. Ali Aras. Ali Aras. Pas yüksek güzel ama Ali Emre çevirdi tekrar. Mithat. Ali Aras. İçeriye pası Yavuz. Yavuz Selim şutu olmadı. Rebound Ali Emre iki oyuncu arasında. Paylaşılamayan top kararı var hücum sırası Bahçeşehir Basketbol İhtisas'ın. Ali Aras'la başlayacak yeniden oyun. Ali Aras bıraktı Kaan. Kaan Akdeniz. Ali Aras. Ali Aras geldi içeri. Döndü geriye ama orada Deniz Efe var. Deniz Efe, Mithat baskısı. Deniz Efe, Çınar Efe. Geldi hücum alanına. Pas Mehmet Furkan'a. Topa dokundu ama Çınar Efe'ye kazandırdı Mithat. Özür diliyorum Çınar Muslu. Pardon. Yaptı basketi. 38-35. Farkı 3 sayı. Ali Aras pası Deniz Efe. Artık bir tek yapmadığı smaç kaldı. Deniz Efe'nin 38-37. Farkı 1'e indirdi. Pas yüksek Ali Aras'tan Yavuz Selim. Yavuz dondu içeride. Stop Cemşat yaptı. Olmadı. Tekrar aldı reboundu. Bir şut denemesi daha. Faul düdüğü var. Çınar Muslu faulü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Çınar Muslu oyun kenarında. Efe oyunda. Bu arada Kaan dinlenmeye gitti. Aras oyunda. Bahçeşehir Basketbol İhtisas'ta da ilk atış olmadı Yavuz. Her atış her sayı çok önemli artık. Çünkü son bir periyot kalacak. 3 dakika 45 saniye sonra ikinci atışta olmadı. Deniz Efe maç kafa kafaya gidiyor çünkü. Deniz Efe geldi. Deniz Efe turnikesi ve basketi var. Reis döktürmeye başladı. 39-38 öne geçirdi takımını. Anadolu Efes üstünlüğü var yeniden. Ali Aras döndü. Aras dışarıda biraz soğudu Aras. Isınır yeniden birazdan. Aras. Aras indirdi. Ali Ege içeride. Savunma dokundu Deniz Efe. Mehmet Furkan bıraktı. Şimdi Çınar Efe. Yüksek pas Deniz Efe. Nefis olmadı. Çok hızlı bıraktı. Faul düdüğü var hücumda. Ali Aras'ı ittiler. Efe.
Mithat başlattı oyunu. Ali Aras. Ali Aras geldi. Ali Aras pası. Mithat döndü. Mithat aktarmalı da olsa Ali Emre'ye geldi pas. Ali Emre indirdi. Aras bıraktı. Mithat. Mithat zorladı. Mithat döndü. Mithat yaptı. 40-39 yeniden öne geçti Bahçeşehir Basketbol İhtisas. Çınar Efe. Araya giren Ali Emre var. Yerde Çınar Efe kaptırmadı. Şimdi pası Deniz Efe. Deniz Efe döndü. Çınar Efe bıraktı pası. Mehmet Furkan olmadı. Ters tarafta Ali Aras. Ali Aras. Aras yolunu kapatıyorsun Ali Aras'ın. Faul düdüğü var Deniz Efe'ye. Aras yanında gidiyorsun. Yolunu kapatıyorsun. Adam nasıl geçecek? Yana kayacak sen varsın. <laughs> Ali Aras. Ali Emre. Tekrar Ali Aras. Gösterdi fake'i. Gönderdi şutu. Olmadı. İçeride bir şut daha Aras olmadı. Çekti reboundu Yavuz olmadı. Çınar Efe, Aras dokundu. Mehmet Furkan hızlı hücum Anadolu Efes'in. Deniz Efe geldi. 41-40. Kaan tekrar oyuna gelecek. Basketbol İhtisas'ta. Ali Aras. Ali Aras pası yüksek. Yavuz döndü. Top ayaklarından oyun dışında. Kaan Akdeniz geliyor oyuna. Aras tekrar kenara gidiyor mu? Hayır. Mithat kenara gidiyormuş. Pardon. Çınar Efe. Mehmet Furkan, Çınar Efe. Kaan baskısı. Çınar Efe döndü. Ali Emre dokundu. Top oyun dışında. 3 saniye var. Hücum alanına geçirdi topu. Deniz Efe. Aras faali var. Efes başlayacak tekrar. 1 dakika 40 saniyemiz kaldı 3. periyotta. Çınar Efe bıraktı Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Dondu, şutunu kullan. Çok yüksek. Olmadı. Elden ele sekti. Kaan'ın ellerinde top. Kaan Akdeniz. Kaan Akdeniz. Deniz Efe faali var yine. Üst üste ikinci faali oldu. İki faali var zaten bu faallerle ama iki serbest atış kullanacak Kaan'la. Faul hakları dolu çünkü Anadolu Efes'in.
41-40 skor. Aynı pozisyonda periyot başında öne geçirmişti takımını Kaan. Beraberliğe getirdi ilk atışta skoru 41-41. Çınar Muslu tekrar oyuna gelecek. Anadolu Efes'te. Kaan ikinci atış olmadı bu kez. Aldı reboundu. Anadolu Efes savunması. Deniz Efe hücumda. Mehmet Furkan indirdi. Burada geçti var dipte. Çemberde seken top. Yavuz alacak reboundu. Faul düdüğü var. Kaan Akdeniz'in faul yaptığını belirtti. Karşılaşmanın hakemi <clears throat> özür diliyorum. Murat Ege Çınar değişikliği. Çınar Efe ile başlayacak oyun. Çınar Efe bıraktı. Mehmet Furkan olmadı. Top Yavuz'un suratından sekti. Çınar Efe'de kaldı. Deniz Efe. Deniz Efe sol şut olmadı. Mehmet Furkan Çınar Efe dokundu. Basket Anadolu Efes'in 43-31. Özür diliyorum. 43-41 fark 2 sayı. Kaan Akdeniz döndü. Ali Aras. Ali Aras bıraktı. Aras. Tekrar Ali Aras. Ali Aras gönderdi üçlü. Çok başarılı Ali Aras. Ara ara dinlendirilmesi gerekiyor ama Ali Aras, Deniz Efe yorulacak çünkü 4. periyotta yorgunluk başladı zaten. Deniz Efe pası, Çınar Efe üçlüğü var, yaptı. Cevap geldi Çınar Efe'den. 46-44 yeniden öne geçirdi Anadolu Efes. Son 20 saniye içindeyiz. 17 hatta. Ben cümleyi bitirene kadar Ali Aras Aras'a bıraktı. Tekrar Ali Aras. Bir üçlük daha olmadı. Çemberin içinden geri geldi top. 4 saniye, 3 saniye. Deniz Efe yüksek pas. Çınar Efe şut imkanını buldu. Olmadı. 46-44. 3 periyot sonu Anadolu Efes B takımı üstünlüğü var.